Yanlış yere yanaşıyorsun. Şuraya. Şuraya yukarı gel. Orada kök var. Kayın arkasına geç.
Hops.
Hayır, ayağımda şey var benim.
Duracak daha burada.
Çizme delik.
He?
Az gereksin abi.
Az geri git.
Tutarsın da.
Hadi arkadaşlar.
Buyur abi sen de.
Geç geç.
Ben mi geçeyim önce? Tut o zaman abi beni. Sen kayıkla mı döneceksin abi?
Geleceğim.
Kayık burada mı kalacak?
Evet, az önce Çarşamba'nın Civa Burnu diye bilinen o Yeşilırmak'ın Karadeniz'e döküldüğü noktasından Reis Musa Reis'le açıldık. Kayık mı denir buna? Tekne. Teknemizle açıldık. Görüyorsunuz burada salyangoz avcılığında kullanılan bu ağdan var. Ömür abi de yanımızda. O da bize yardımcı olacak. Aşırı aşırı bir sallantı var.
Aynen böyle dümdüz. Böyle dümdüz.
Suya da oldukça yakın bir teknedeyiz. Musa Reis şimdi
Tamam. Boş yapalım.
yavaş yavaş saldıracak. Ağ mı denir abi buna?
Ağa yakın. Evet. Algarna.
Algarna.
Evet.
Algarna'yı denize doğru salmaya başladı Ömür abi.
Yavaş dikkat edelim. Ver Murat Bey, ileri ver. Düz gidelim yalnız. Düz gidelim. Ağa yapacağız. Az daha bu tarafa.
Açmaya başladı Musa Reis Algarna'yı.
Yol ver.
Şimdi ipini salmaya başlıyorlar, görüyorsunuz.
Ama o tarafa doğru dön bak.
Algarna şu anda yapıyor. Suyun yüzeyine yakın bir yerde.
Şimdi şey yapacağım. Bakacağız. Yok yok. Ömer. Hadi. Oraya değil, oraya değil. Öbür taraftan bakacağız.
Niye orayı doladın abi? Anladım. Onu ağırlık olarak mı kullandın? Onu ağırlık olarak mı kullandın?
Ortaya almak için kullanmış.
Anladım. Harika da bir gün batımı var şu anda, görüyorsunuz.
Aha, bu şekilde git.
Şu karşı tarafları size daha net göstereyim.
Az daha bu tarafa.
Eşsiz bir gün batımı var.
Cihazlardan bakabilirsin Yağmur. Bak bu cihaza bak, bu çizgilere doğru git. Tamam mı?
Algarna'nın halatı tam üzerinde. Onu hareket ettiriyor.
Heh, bu şekilde git.
Ömür abi.
Evet. Şu anda ağımızı attık. Çekiyoruz. Yaklaşık 40-45 dakika sonra kaldıracağız.
Neredeyiz şu anda? Burayı nasıl tanımlarsın?
Şu anda Çarşamba açıklarındayız. Yani Civa Burnu dedikleri yer.
Ne avlıyoruz?
Salyangoz. Yani biz salyangoz diyoruz.
Salyangoz.
İşte yabancılar rapana diyor. Besin değeri çok yüksek olan, %85'i dışarı ihraç olan, diğer kalımı Türkiye'de tüketilen bir hayvan. İstilacı bir türdür kendisi. 1960'larda bir geminin altına yapışarak Türkiye'ye geldiği söyleniyor. Burada üredi. Yani bir tanesi yılda 8 milyon yavru yapıyor. Bayağı bir istilacı bir tür. Avladığımız bu.
Nasıl avlıyorsunuz? O denize bıraktığınız şey nedir?
Algarna. İsmi Algarna. Onunla avlıyoruz.
Onun işlevi ne? Suyun dibine mi çöktü şu an?
Tabii suyun dibini taraya taraya geliyor şu an.
Şu an bizi takip mi ediyor?
Tabii. Şöyle ipin ucunda, halatın ucunda. Yani küreye küreye geliyoruz.
Ortalama bir avınız ne kadar sürüyor?
Süre olarak 40 dakika.
Süre olarak 40 dakika.
40-45 dakika evet.
Ne kadar çıkartabiliyorsunuz?
Yani o tam net belli olmaz. Bir bakmışsın işte bir adı 5 çuval kalır. Bir bakmışsın bir çuval kalır. Bir bakmışsın hiç kalmaz. Yani biraz şansa kalmış bir şey yani.
Yaygın bir şey mi bu bölgede?
Tabii ki. Yani bu balıkçılık sektörünün %40'ının geçim kaynağı.
Nasıl bir gelir elde edebiliyorsunuz bundan? Mesela kilo işi mi satışı yapılıyor? Nasıl yapılıyor?
Tabii ki kilo işi satılıyor. Ya aslında şu an çok fazla bir geliri de olmuyor. Mazot biliyorsunuz biraz pahalı. İşte teknenin motoru büyük. Yani yakıt çok pahalı yani. Onu anlatmaya çalışıyorum. Salyangozda istediğimiz fiyat yok açıkçası. 15 lira yaptılar daha yeni kilosunu. Çok da çıkmıyor. Yani beklentimizi karşılamıyor.
Ama ihraç edilen bir şey değil mi?
Ama
Yani 15 lira çok düşük bir fiyat.
tabii ki öyle de yani yapacak bir şey yok.
1 dolar bile değil yani sizin.
Değil. Değil evet.
Yurt dışına ihraç edildiğindeki fiyatlar nasıl?
<laughs> Vallahi onları işte kimisi diyor 27,5 dolar, kimisi diyor 35 dolar işlenmiş şekilde. Yani tam olarak biz de bilmiyoruz.
Ne kadar şu an açıklıktayız?
Yaklaşık 1,5 mil.
Genelde avcılığı bu noktalarda mı yapıyor?
Tabii zaten bizim karaya 1 mil şeyimiz var. Yani 500 metre 1 mil arası yasağımız var. Yani onun altına inemiyoruz.
Mevsim olarak hangi mevsimlerde en çok?
En çok tutulan mevsim salyangozun yasak olduğu mevsim. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Bu aylarda güzel olur. Tam serbest olduğu sezonda bu hayvan kendini kaybediyor.
Nasıl kaybediyor?
Yani o da bizim şanssızlığımız. Kuma gömüyor kendisini.
Soğuktan dolayı mı?
Yani su biraz daha soğuk oluyor. Yani benim dediğim tarihlerde deniz suyu sıcaklığı 27 derece falan oluyor. Şu anda bakıyorum 15 derece. Yani bir 12 derece falan fark var arada. Yani o dönemde, yani o tarihlerde her gün avlarsın. Bu tarihlerde haftada bir gün, iki gün denk gelirsin yani. Diğer günleri boşa mazot yakarsın.
Eyvallah. Bir dal sigara da ben yakayım. Hayır nerede? Hayatım sigara içiyor musun?
Dayıya bak, bilmiyorum, veremedim daha.
Şu an içmiyor. Gün batımını göremiyor çünkü içeride kalıyor.
Ha gördüm. Hacı buraya gidelim de. Sahilden falan güzel yoksa çekelim gidelim oraya.
Başladı.
Şimdi biraz sallanacağız.
Gerçekten farklı bir heyecan çünkü neyle karşılaşacağımızı hiçbir şekilde bilmiyoruz.
Ben sana ne yapacağını söyleyeceğim.
İpi görüyorsunuz sarıyor. Buradan daha iyi gösterebilirim belki.
Yukarı bakıyorum 2 saat baba. Sen nasıl 2 saat bakıyorsun?
Yaklaşmaya başladı. Musa Reis'in gözü motorda.
Ağımızı kaldırıyoruz. Geliyor. Dikkat et. Dikkat, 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 dikkat.
Tam görünmüyor şu an. Ne oldu? Kancaları var. Burada kancaları algarnaya basıyor Ömür abi. İkinci kancaya geçti.
Hadi uşağım, hadi uşağım. Az bir saniye. Şunu ver Murat, Murat abi şunu ver.
Şimdi sanırım iç kısmını çekmek için bir makara sistemi daha var burada. O makaradan içini çekecek. Oo, sesler geliyor. Dökülmeye başladı. Bir şeyler var. Ey maşallah. Böyle biraz.
Şöyle balığı gösterelim. Ağı atma suya da. Tamam, şimdi devam edeceğiz.
Oo, şu ne abi büyük olan? Aha.
Ne tarafa doğru bak.
Şuraya gideceğiz bak. Şu direkler var ya.
Çok zor yani. Ya bu işi bundan 10 yıl önce yapanlar yaptılar. Yani biraz kenarlarına birikim koyabilirler. Şu anda yani zor.
En çok ne zor abi?
Yani en çok güncel fiyatlar zor. Her şey pahalı.
Ne kadar mazot yakmışızdır? Şu basit.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ha şimdi denize gideceğim dedin ya. Gittin denize, çalıştın geldin. Mal tut veya tutma. Cebinden gemicisi, kumanyası, mazotu 1500 lira para gidiyor. Tut veya tutma hiç önemli değil. Ya 1500 lira o senden çıkıyor yani. O bitti. Yani öyle bir param var diye daha bekleme yani. Yani gerisini sen hesap et.